Belediye Başkanımız Zeydan KARALAR geliyor. Büyük alkışlarla.
Evet, çok değerli Başkan Yardımcım, Genel Başkan Yardımcım, misafir milletvekillerimiz, Konya Barış kardeşimiz, Uşak Ali Karaoba, çok değerli ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, değerli Yüreğirliler, değerli Adanalılar, değerli kardeşlerim ve basının güzide temsilcileri, hepinizi en derin sevgilerimle selamlıyorum. Saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum sevgili kardeşlerim. Şimdi iki misafir milletvekilimiz var. 6 Şubat depremin seneyi devresinde bizim acılarımızı paylaşmak için geldiler. Ben arzu ederim ki şu kürsüden Adanalıları merhaba desinler.
Saygıdeğer Hazirun, değerli hanımefendiler, beyefendiler, burada halkçı bir belediye anlayışıyla çok da anlamlı bir günde felaketlere hazırlanan, bütçeyi halkı için kullanan, riskleri öngören, baştan önleyici tedbirler alan halkçı bir sosyal demokrat belediyecilik anlayışı uygulayan Zeydan Başkanıma teşekkür eder, sizlere de saygılar sunarım.
Sayın İl Başkanım, İlçe Başkanlarım, Genel Başkan Yardımcım, Sayın Milletvekillerim, değerli örgütüm, gençlik kolları ve gençlik kolları, kadın kollarımız ve değerli Hazirun, hepiniz hoş geldiniz. Ben de İlker şehri Uşak'ta tüm Uşak'ın sizlere saygısını, selamını ve acısını paylaştığı ile ilgili duygularımı iletmek istiyorum. Bir hekim olarak önce şu tespiti yapayım. Adama biri doktora gitmiş, demiş ki doktor bey nereye dokunsam orası acıyor diye. Doktor tedavi etmek için bütün tetkikleri yapmış, demiş ki senin parmağın kırık kardeş. Bugün Adana'da parmağın kırık olduğunu tespit eden başta Zeydan Başkanım olmak üzere hepinizi kutluyorum. Tedavisi çok kolay, her derdin var bir çaresi. Onun da adı Cumhuriyet Halk Partisi. Saygılar sunuyorum.
Evet, beni kırmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bir iş yaptılar. Acılarımıza ortak oldular bugün. Onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Tabii Burhanettin Başkan Yardımcım başta olmak üzere burada Deniz Yücel Genel Başkan Yardımcımız da vardı. Bunu gönderdik. Sizlere de teşekkür ediyoruz bu acılı günümüzde aramızda olduğu için. Şimdi mucizenin resmini yapabilir misin diye sordu bana. Onu hatırlattı. Espri şu sevgili kardeşlerim. Ben şöyle bir nükteden gireyim. 2 hafta önce Sosyal Güvenlik ve Çalışma Bakanı'na gittik. Türkiye Belediyeler Birliği olarak, biliyorsunuz onun birinci başkan vekili olarak belediyelerin durumunu anlatmaya gittik. Konuştuk tabii, o da konuştu. Dedi ki, inanın dedi, biz belediyeler arasında asla bir ayrım göstermiyoruz. Hepsine eşit mesafede bakıyoruz. Ben dedim ki, Sayın Bakanım, 6 belediye haciz gönderdiniz. Adana da var içinde. Ve bunların tamamı Cumhuriyet Halk Partili. Bunu millet nasıl okuyacak? Kusura bakmayın. Bu yaptıklarınızı millet Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin millete hizmeti engellemek, reytingini düşürmek için yaptığınız gibi okudu. Kusura bakmayın dedim. Ve bu silkelemeden sonra bizim borçlarımızı tepeden silme talimatınız da aynen öyle bir talimat. Ve diyorsunuz ya, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler SSK borçlarını ödemiyorlar, işte onun için emekliye zam veremiyoruz diyorsunuz ya. Bir, bu borçlar bizim devraldığımız borçlar. Bir tablo hazırlamıştım ben. Tam geçmiş dönemden aldığım borçlarla ilgili 350 milyon dolar sadece bana devredilen banka borçları, SSK vergi ve emeklilik keseli. Yani bugünkü parayla ne eder? Çarpın bölün bulun. Çok kusura bakmayın. Bir sürü müteahhidin, bir sürü büyük iş adamının vergisini affediyorsunuz. Biz vergileri affedin de demiyoruz. Faizini silin. Silmiyorsanız ayda %5, %4, yılda %50 faiz uygulamayın. Bunlar milletin parası. Siz böyle yaptınız mı ister istemez millete hizmeti Engellemiş olacaksınız. Bunu düzeltebilirsiniz. Halkın bu algısını düzeltebilirsiniz. Her zaman yaptığınız gibi bir yapılandırma çıkarın. Düşük faizle 120 ayda ödemenizi sağlayın. O zaman size CHP'li belediyeleri engellemek uğruna aldığınız bu kararı unutur, size takdir eder. Vallahi kusura bakmayın, bu size de yaramaz. Bize yarar bu işlerin. Mesele şu, siz geçmişte aldığınız o kadar parayı öderken elbette birileri orada kalıyor. Ama ona rağmen bu işleri yapmak mucize işte. Bu tesis yaklaşık 200 milyon liraya mal olmuş ve neredeyse bütün parası da ödenmiştir. Ödenmiştir. Hani diyoruz ya, ya bir yol yapacağız ya bir yol bulacağız ya bir yol yapacağız, işte yapacağız. Yani millete hizmetimizi mümkün ölçüde azaltmadan yapacağız. Şimdi itfaiye personeline, sevgili kardeşlerime ve bu arada bütün belediye personeline 6 Şubat depremin seneyi devresinde takdirlerimi, teşekkürlerimi bir kez daha sunmak istiyorum. Günlerce uyumadılar bu kardeşlerim. Suyu olmayana su, ekmeği olmayana ekmek, yemeği olmayana yemek götürdüler milyonlarca. Şimdi müfettişler, sayın vekillerim, depremde dağıttığımız yemekleri sorguluyorlar, yemekleri. Kardeşim, ben depremde yemek verdiğim adama imza mı diyeyim? Böyle bir şey olabilir mi? Ama gelsinler, gelsinler, hiç önemli değil, araştırsınlar. Onların da bir korkumuz yok. İtfaiye personelimiz, arama kurtarma personelimiz 7 günde Adana'da arama kurtarmayı bitirdikten sonra en yakın şehrimiz Hatay'a gittiler. Ben de defalarca gittim. İnanın orada hastalık olur, hastalanırız, uyumadık, çocuklarımızı görmedik günlerce demeden can siparhane hem vefat çıkarttılar hem 15-20 gün sonra da canlı kardeşlerimi çıkarttılar. Hepinizi yürekten tebrik ediyorum kardeşlerim. İşte Adanalı grubu, işte milletimiz bu. Şimdi biz tabii bir musibet Beklemiyor. Ama gördük ki artık ülkenin her tarafı Adana dahil bir deprem bölgesi. Demek ki biz bir, deprem hazırlıklı olmalıyız. İki, deprem olduğunda daha fazla can kurtarmalıyız. Onun için Adana Büyükşehir Belediyesi Sayın Genel Başkan Yardımcım da söyledi. Biz Genel Daire başkanlarını topladık. Depremle ve yangınla ilgili herkesi topladık. Dedik ki bir afet olduğunda şehirde birbirimize nasıl yardımcı olacağız? Kimin neyi var? Kim hangi ilde? Dedik ya arama kurtarma merkezi kuracağız. Onun projesi bitti. İnşallah yerini hazırladık. Onu da yakında bitireceğiz ama o oluncaya kadar işte burası bizim merkezimiz. Yukarıda toplantı salonumuz var. Gerekli yemek salonumuz var. İtfaiyeci sürekli dinamik olmak durumunda olduğu için de spor salonları da var. O da var. Çünkü olası bir yangında, olası bir depremde hem çok hızlı müdahale etmeli. Müdahale etmez. Ve şimdi dün fuayede kardeşlerimiz görmüşlerdir. Ben buraya da getirin gösterin dedim. Yeni arama kurtarma aletleri, kesiciler, hiltiler, çok ve belli eden, hani aşağıda bir kardeşimiz kalmışsa binada nerede olduğunu gösteren, sesi de çok hassas ve olası elektrik çalışmasını devam edecek bir alet getirdik. Bakın bu ne olacak biliyor musunuz? Şimdi arama kurtarmada siz bakıyorsunuz böyle yukarıdan kaldır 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 aşağı birini görünce kadar, öyle değil. Kenarda biri varsa hemen en kısadan Olarak bunlara yapılması gereken neredeyse her şeyi yapıyoruz, devam ediyoruz, devam edeceğiz kıymetli kardeşlerim. Şimdi Yüreğir'e hizmete gelince Sayın Orhan Vekilim, Ali Başkan Ankara'ya gitti. Onu oraya gönderdi. Belediye Birliği. Evet, 3 tane genel sekreterle konuştuk. Araç almaya gitti ama hayır, hayır. Hayır. Ve Türkiye Belediye Birliği artık bizde ya. Sanıyorum benden söz istiyor. Ey Yüreğirli kardeşlerim, Yüreğir'le ilgili hizmette benim söz vermeme sizin söz almanıza gerek var mı? Yok değil mi? Sayın Başkan Yardımcım söyledi. Allah kabul etsin. Kadın Kolları Başkanı kestiler ha. Tamam, dur bırak bırak. Orhan Bey sakın aday maday olma, boşuna para harcama. Bak bunlar 5 sene sonra bana oy verecek. Hocam nasılsınız? Güzel saç yaparsınız maşallah ya. Ne haber kızım, iyi misin?
Hadi. Evet, evet. Nerede? Serin evlerde yer yok ki. Bakın ama.
Şu ileri parkın yan tarafında yapmışlardı hocam.
Sağ ol, sağ ol. Çıkarsana. He, buyur, buyur abicim benim.
Tamam yok, ben sadece mikrofonu Tamam.
Başkanım ben bu partinin bir üyesiyim. Benim oğlum eserlerini tutanlar. 5 ay oldu. Şey geldi oraya soruşturma.
Savaş ne yapıyor çocuğun?
He?
Girer. Geldiyse soruşturması girer. Acele etme.
Şimdi bir de nişanlanıyor. Yani önce bir
Bizim de paramız yok. Adam bizi silkeleyip duruyor işte. Şey yapıyoruz yani, biraz tedbir alıyoruz. Gel, çiçek vereceksin, gel. Gel kızım. Gel. Ne haber, nasılsın? He, ben. Nasılsın? Hayırlı olsun. Hadi gözün aydın. Lazım olabilir ama az lazım olduğunda. Abi nazar ol.
Evet. Allah kabul etsin. Şimdi dün Silivri'de dedik, gene deprem, deprem, yangın mangın arkadaşlarımız konuştular. Anka bizde röportaj yaptı. Hani diyor ya, bir ülkenin nasıl yönetildiğine, insanların nasıl öldüğüne bakın. Dün hem ona bakın, hem nasıl tutuklandıklarına bakın. Bir ülke nasıl yönetildiğini görmek istiyorsanız. Evet, şimdi gelelim Sayın Vekilim Orhan Sümer'in laflarına. Bir adam başlayalım. 1989'da Yüreğir Belediyesi'nin kurucusu bizlerin abileri. Ben de o seçim çalışmasının içinde olan bir kardeşinizim. Yüreğir Belediyesi'nde vardı. Kurucuysak o belediyeyi bizim idare etmemiz lazım. Seyhan da öyleydi. 25 yıl sonra aldık. Üçüncü dönem alıyoruz. İnşallah artık Yüreğir'de bizim hatırlayın. Sonra Seyhan'da CHP'nin kalesi derlerdi. Ben dedim ki bundan sonra artık Seyhan'da kale. İşte üç dönem. Şimdi Seyhan Belediye Başkanı var, 10 belediyemiz var. 4 ilçede de bu kardeşimizin aldığı oyu bizim adaylarımız alsaydı 14 belediyemiz olacaktı. AK Parti'ye bir şey belediye bırakmış. Ama burada Sarıçam Kozan başta olmak üzere hazır olun. 2029'da onlar da bizim olacak. Şimdi gelelim Orhan'ın vekaletine. Burayı yıllar Kemal Paşa Bulvarı'na çok saygı duyduğumuz abimiz, sen de dayın, sevdiğimiz, saydığımız eski belediye başkanımız Selahattin Çoluk'tan sonra bu bulvara kim girdi? Bu kardeşim girdi. Bu bulvarı kim yaptı? Bu kardeşim.
İnşallah yapamaz bunlar büyük işler ya. Onlar büyük işler. Şimdi burada yağmur yağdığında buraları sel götürdü değil mi? Otobüs işletmesi Kazım Paşa'nın önü. Dünya 19 Mayıs mahallenin şu anda 170 milyona mal olan bahsini bitiriyoruz. Sel oluyordu onlar. İncirlik'te keza öyle. Şimdi Levent Köprüsü'nü kim yaptı beyefendi? Kim yaptı kardeşlerim? Şimdi Yavuzlar Köprüsü'nü açtık he. Yavuzlar burada belli. Benim geçtim burada geçti. Sinan Paşa, Kazım Paşa, Yavuzlar, Akıncılar. Biraz tahsilli. Bakmayın mı? Bakmayın mı? Bu Tatbay'da en büyük mahalle merkezini açıyoruz yakında. Güzel evlerde. İlim Bulvarı buraya olmuyor. İlim Bulvarı şey Sarıçam ya. Sarıçamı. Sarıçamı. Yeşil Bulvarı. Şimdi. Orası Yeşil Bulvar. Yani demem o ki Yüreğir'de hiç görülmemiş hizmetler olmaya başladı. Hiç görülmemiş hizmetler olmaya yani kesinlikle hedeflerimizi biraz uzatabilir ama hız kesmeden sürekli sadece Yüreğir'de değil bütün Adana'da hizmetlerimize devam edeceğiz. Şimdi Cuma Başkan Yardımcım, Türkiye'nin en büyük barınağın temelini atacağız. Şu anda bizim barınak Türkiye'nin en iyisi ama yakın zamanda ulaşılamayacak büyüklükte ve güzellikte bir temel atma daha yapacağız. 2 kat arttıracağız kapasitesini. Ama siz biliyorsunuz var mı? Tamam yasa. 8-10 bin sokak hayvanı kısırlaştırıyorduk ve küpe takarak sokağa bırakıyorduk. Şimdi diyor ki yasa, alacaksın, kısırlaştıracaksın ve sokağa bırakmayacaksın. Bizim yılda Köpek barındırabilir. Kısırlaştırma bir kanundur ve şu anda sokak hayvanları, sokaktaki dostlarımızın çoğalması engellenemez bir biçimde. Bu yasanın behemahal düzeltilmesi, daha düzgün olabilir şekilde getirilmesi gerekiyor. Cuma olağanüstü bizim Adana için faydalı bir temel atmaya da buradan davet ediyorum kardeşlerim. Orada sen orada zaten. Seni birlikte edeceğiz. Biz iyi kullanırız. Sayın Genel Başkan Yardımcım onların para bulma mentalitesini söyledi. Biz halkın tarafındayız. Milletin tarafındayız. İmkanlarını harcarız. Bizim işimiz budur kıymetli kardeşlerim. Ben katılımınız için hem sayın vekillerime hem genel başkan yardımcılarıma, kadın kolları başkanıma ve başkanlarıma, bütün örgüte, değerli görevli kardeşlerime, değerli kadın kardeşlerime, bütün kardeşlerime sonsuz teşekkür ediyorum. Tesis yüreğine hayırlı olsun, itfaiye hayırlı olsun. Bir şey daha söyleyeyim, unuttum. Tam 26 milyon itfaiyenin bütün teçhizatını kuvvetlendireceğiz. Olası bir yangında daha hızlı, daha etkili müdahale, olası bir depremde daha hızlı ve daha etkili müdahale. Ve şu anda 4 merkezde daha itfaiye merkezleri kuracağız. Yani bizim en fazla 6 ile 10 dakika içerisinde yapmamız gerekiyor. İçin 4 itfaiye merkezi açacağız ama dediğim gibi 26 milyon euro kredi imzaladık. Onun alacağımız teçhizatlarla, söndürmelerle, köpükle her şey teçhizatlı geldikten açısından çok önemli bir iş oldu. Tekrar hepinize çok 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 teşekkür ediyorum.
Sevgili misafirler, açılışımızı gerçekleştireceğiz. Protokolümüzü sahnemize davet edelim lütfen. Sayın Genel Milletvekillerimiz, ilçe başkan, belediye başkan vekilimizi, Kadın Kolları İl Başkanımızı sahneye davet edelim.
Muhtarlarımızı tabii ki bugün aramızdalar, bölge muhtarlarımızı davet ediyoruz. Birlikte gerçekleşti Adanalılar.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Ekber. Allahu Ekber ve hamd. Hayırlı olsun.
Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Tüm Adana'mıza sevgili misafirler, teşekkür ediyoruz. Sayın hatırlattığı üzere günü saat 1 barınak temel atma törenimizde sizleri de